Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir Gönen ilçesine bağlı olan Gönen Ekşidere köyündeyiz. Burada on bir dönüm değil mi? on bir dönüm satılık bir tarlamızın çekimini yapmak için şu an buradayız. Şu an tarlamızın tepe noktasındayım. Aracın geçtiği yer asfalt yol. Tarlamızın cephe olduğu asfalt yol bu şekilde. Şöyle bakın, buradan da bir yol devam ediyor. Buradan tarlamıza giriş yapılıyor. Hem aracın olduğu yola cephe tarlamız, hem buradan devam eden bir yola cephe, hem de arkada bir resmi kadastro yolu var. Üç taraftan resmi kadastro yoluna cephe olan Gönen ilçe merkezinden buraya kadar da ulaşımın çok kolay sağlandığı bir tarladayız. on bir dönüm bir tarla. Tarlamızın şöyle dönüyorum. Bu ceviz ağaçları tarlanın içinde mi kalıyor?
Değil, yanındadır o.
Şu ağaçlara kadar sınır geliyor. Burada da yine ağaçlara kadar. Karşısı da orman ve mera alanı. Tam tepe konumda, çok güzel bir manzaraya hakim. Muhteşem bir akşamüstü manzarası var. Şöyle dönüyorum. Şu ağaçların hemen altı köyün merkezi. Buraya üç yüz metre mesafede. Ağaçların hemen arkasında kalıyor.
Burada ev de var.
Şöyle döndüğümde bakın. Gönen merkez gözüküyor. Merkeze dokuz kilometre mesafede. Şöyle ağaçların içerisinde gördüğünüz gibi bir çiftlik evi var. Buraya da tarım veya hayvancılık projesi oluşturduktan sonra ev yapmak için izin alabilirsiniz. Çünkü yerimiz beş dönümün üzerinde, resmi kadastro yoluna da cephe bir yer. Şöyle elektrik direkleri tarlanın içerisinde.
Bak trafo var şurada.
Şöyle dönüyorum, bakın trafo şurada. Az ileride oradan elektriği alabilirsiniz. Tarlanın bitimine yüz metre mesafede trafo da var. Orta gerilim bunlar. Bakın yüksek gerilim değil. Sürekli iddia ediliyor videolarda. Bunlar orta gerilim direkleri. Tarlanın içerisinde sondajla suyu çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ekşidere köyünün en büyük özelliği bu taraf Gönen. Buraya da tam iki kilometre ileride Ekşidere Dağ Ilıcası Kaplıca Oteli var. Dünyaca ünlü bir otel. Hem bungalov evler hem kaplıca havuzları hem de e, otel odası şeklinde odaları olan harika bir otel var burada. Yurt dışından bile birçok turist buraya geliyor. Burası Gönen'in en turistik köyü diyebiliriz. Etrafı tamamen yemyeşil. Arazinin üst kısmı düz. Aşağıya inerken eğim var. Alt kısım yine düz bir şekilde. Araçla yerin yanına da çok rahat bir şekilde geldik. Bakın karşıya su deposu koymuşlar. Konteyner yapmışlar. Fidancılık yapıyorlar. Şöyle dönüyorum. Karşıdaki tarlaların hepsinde ceviz ekili. Cevize, meyveciliğe çok uygun bir tarla.
Ben tarlamızın fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.